A V M hırsızı konuştu. Kıyafet değiştirmeye geldim, inşaatı görünce çalmaya karar verdim. Edinilen bilgiye göre olay iki Şubat gecesi Merkez Yüreğir ilçesi Optimum Alışveriş Merkezi'nde meydana gelmişti. İddiaya göre alışveriş merkezine giren bir şahıs kuyumcudan üç kilogram altın ve yüz bin T L alıp kayıplara karıştığı için polis alarma geçmiş, daha sonra hırsızın A V M'nin havalandırmasında olduğu tespit edilmişti. Ayrıca hırsızın çaldığı altın ve parayı da kaçarken attığı belirlenmişti. O şüpheli Felit B üç gün sonra dün gece A V M'deki bir kafenin havalandırmasından aşağı atlayıp kaçarken polis tarafından A V M'den çıktıktan sonra Kozan Çarşısı'nda yakalandı. Emniyete götürülen şüphelinin ifadesi alındı. İfadesinde olay günü A V M'ye kıyafet değiştirmeye geldiği sırada kuyumcunun yanındaki inşaatı gördüğünü, bunun üzerine soyguna karar verdiğini, geceyi bekleyip inşaata saklandığını, duvarı delip kuyumcuya girerek altınları aldığını, ancak alarm çalınca altınları atıp havalandırmaya çıktığını, telefonu kırık olduğu için de hiç haber okuyamadığını, üç gün boyunca aç ve susuz kaldığını söylediği öğrenildi. Ayrıca maddi durumu iyi olmadığı için hırsızlık yapmaya karar verdiğini öne süren zanlının yanında cerrahi maske ve çanta olduğu da belirlendi. Hırsızın havalandırmaya kaçtıktan sonra gece birçok kez kaçma girişiminde bulunduğu ancak polis olduğu için kaçamadığı, bir ara acil giriş kapısını zorladığı, bu anların da güvenlik kamerasına yansıdığı görüldü. Felit B ifadesinden sonra adliyeye sevk edildi. Kuyumcu sahibi ise hırsızdan şikayetçi oldu.